Arkadaşımla buluştuğumda mutlu olacağım. Bir şey yaptığımda, ettiğimde anlamına gelen when bağlacını kullanırız. Yani yapacağım zaman, yaptığım zaman when getiririz. When'i ister başa kullan, ister sona kullan, fark etmez when bağlacında. Yani önce mutlu olacağım, arkadaşımla buluştuğumda da diyebilirsin. Öncelikle mutlu olacağım diyelim. Mutlu olmak, be happy. Mutlu olacağım demek için I will be happy dememiz lazım. Peki ne zaman? Hemen burada when getirmemiz lazım. I will be happy when. Diğer kısımda açıklayacağız. Buluşmak meet demekti. When'den sonra I getirmek zorundayız. When bağlacı and ve but bağlacı gibi değil. When'den sonra özneyi tekrar getirmek lazım. When I meet my friend. My friend arkadaşım. When I meet my friend, arkadaşımla buluştuğumda.